Bugün sizlerle beraber LCP Lush'ın yaptığı vocap Havoc oyununu oynuyoruz. Öncelikle girelim. Bakalım oyun nasıl. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Şimdi bakalım. Bak şimdi bir kere oynadım. Burada geldik, şimdi bakalım. Buraya İngilizce kelimeler yazmanız gerekiyor. Diyelim ki Apple yazdım. Bakın renkli harfler de var. Onları bulmaya çalışıyorsunuz. Şu süre bitene kadar süreniz var. Mesela başka ne yazalım? Books. S'yi yeşil olarak bulduk. Arkadaşım geldi. Şimdi ne yazsak? Darks yazalım. Arkadaşım orada. Durun bir dakika şundan. Lines diye bir şey var mı? O varmış. Başka ne var? Pensy diye bir şey var mı? Bakalım. Aa, dur. Ne yazacağım bakın. Door. Doors. S L S P H Haywatch. 6 lira verdi. Laps. And go. Arkadaşım çıkmış oyundan. Arkadaşlar şimdi birazcık mağazaya bakalım ne satılıyor.
Yok. Bunu alamam. Store'dan Wooden var. Coins'ler. Şimdi başka ne var? Bir tane daha oynayalım. Bu sefer de şimdi Jungle Open Open açık. Şimdi Expert Prasi'yi oynayalım. A, pardon, bunu az önce oynadık ya. Lotus diye bir şey var mıydı? Evet. Books yazacağım yine. Kullandığım kelimeleri yazacağım. Kopya çekiyorum. Başka ne yazmıştım? Apple yazmıştım. Apple. Yok. iPhone. iPhone. Ne var? Case. Purple. A, durun, K'lar diye. Color. Ne yazmıştım? Süre dolunca ne oluyor? Aa. Şimdi bir tane daha, iki tane daha yapalım. Open açıkmış. Daily yapalım. Daily kaç dakika? 5 dakika. Apple oluyor. Box oluyor. Doors oluyor. Blok oluyor. Hepsi siyah blok oldu. Başka Darks oluyor. Başka Payers. Payers. Bulduk. 12 TL verdi oyun. Şimdi bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Start Mac'lerden Luck değil. Prasit. Prasit'i yapalım. Bu da aynı. Cooks. Bunny. Bonnie. Bonnie. Yine kopya çekiyorum. Benim taktiğim böyle. Neyse, başka bir şey yapalım. Melon. Ve yaptığı 4 lira verdi oyun. Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.